Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Köprüden önce son çıkış L G S kampımızda doğrusal denklemlere başlamıştık. Birinci e, konumuz denklem çözme problemleriydi. Bununla ilgili videomuzu paylaştık. Onda soru çözümleri yaptım. E, çünkü konu anlatımı için gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun için yedinci sınıf denklem konusunu dinlemeniz gerekiyor. E, ikinci olarak koordinat sisteminden bahsettim. Koordinat düzlemi adlı videomda var. Orada da küçük bir ufak e, küçük bir konu özeti yaptım. Ondan sonra da L G S dışı çıkmış, L G S'de çıkmış ve B E B'in yayınladığı örnek soruları çözdüm. Şimdi aynı şeyi yapacağız. O zaman önce konu anlatımımızı dinleyelim. Ondan sonra soru çözümlerine başlıyoruz. Başlayalım. Evet, şimdi doğrusal ilişkilerle ilgili ufak bir konu özeti yapacağım. Aslında soruların üzerinden anlatmam daha doğru olur ama size ufacık bir kazanım sorusuyla bu konuyu halletmek istiyorum. Hemen başlıyorum şimdi. Bize şöyle bir doğrusal ilişki verdiğini söylüyor. Söylemezse de doğrusal ilişki var mıya bakalım önce. Doğrusal ilişki var mı ne demek arkadaşlar? Şöyle uzak yazalım. Doğrusal, doğrusal ilişki var mı demek, doğru orantı var mı demek aslında. Yani bu belli bir oranda artarken bu da belli bir oranda artıyor mu ya da azalıyor mu demek. Hmm, tam olarak aslında öyle değil. Şöyle, buradaki artış miktarlarıyla buradaki artış miktarları ya da azalış miktarları bir ilişki içerisinde mi diye bakmamız gerekiyor. Bakalım, burada artı iki artış var. Burada artı dört. Burada artı iki, burada da artı dört olduğu için bakın bu düzen devam ediyorsa eğer bu kesinlikle doğrusal ilişki olduğunu gösterir. Şimdi gelelim, e, biz burada ne yapacağız? Bununla ilgili bize bu doğrunun denklemini yazmamızı isteyecek. Denklemi yazarken ne yapıyoruz? En çok öğrencilerin takıldığı yer burası. Doğru denkleminden bahsederken bir önceki konuda ne demiştik arkadaşlar koordinatta? Doğru denklemleri y'li x'li şekilde yazılıyordu. Ve oradan geçtiği noktayı sağlamak zorundaydı. Bakın aslında bunlar ne biliyor musunuz? Şöyle yazabilirim ben. üçe on noktasını sağlayan bir doğru denklemi istiyor aslında bu bizden. Nasıl yazıyoruz? Bakın şimdi. Artı ikilik bir artış var, artı dörtlük bir artış var. Her zaman şunu yaparsanız çok kolay olacak. Artı iki artarken dört artıyorsa bir artışta ne kadar artar? Her zaman şurayı bir yapmaya çalışın.
Bir yapamadığımızda ne yapacağımızı da söyleyeceğim. Bir yapmaya çalışıyoruz. O zaman ne yazacağım? Her bir artışta x bir artarken y ne kadar artacak? Bakalım iki katı hep. O zaman y de iki artacak diyeceğiz. Onu da hemen bir şuraya bir yere yazalım. Bu bir artarken bu iki artacak. Bakın şimdi geliyoruz. Neden bir yaptık? Çünkü şu yüzden. Denklemi yazarken bu yukarıdakini alıyoruz. Bunun katsayısı olarak yazıyoruz. Bu aşağıdakini alıyoruz. X'in katsayısı olarak yazıyoruz. Soru neredeyse bitti. Şimdi yazalım. Y'nin katsayısı birmiş. O yüzden bir yazmamıza gerek yok. Y eşittir yazdık. ikinin katsayısı, şey x'in katsayısı ikiymiş. iki x'i de yazdık. Ama eğer y eşittir iki x doğrusundan geçiyor olsaydı x üç olduğunda y'nin altı olması gerekiyordu ama on yazıyor. O zaman demek ki yanında bunun bir artılı eksili bir şeyler olması gerekiyor. Onun için de ne yapıyoruz biliyor musunuz? İstediğinizi seçiyorsunuz buradan. Mesela ben şu anda bunu seçmek istedim. X yerine yedi yaz. Y yerine de on sekiz yaz. Şimdi burada ne var? yedi kere iki on dört. Eşittir on sekiz olması için benim buraya ne yazmam lazım? Artı dört yazmam lazım. Yani iki kere yedi on dört, dört daha on sekiz olduğu için şu an sağlıyor. Diyelim ki emin olamadınız. Başka bir nokta seçin. Mesela bunu seçelim. Şu anda doğru denklemimizin bu olduğunu düşünüyoruz ya. X yerine beş yazalım. Y yerine on dört yazalım. Bakalım eşitlik sağlanıyor mu? beş kere iki on, dört daha on dört. Burası da on dört olmuştu. on dört eşittir on dört sağlandı. Demek ki benim doğru denklemim bu olacak. Şıklarda bunu arayacağım. Bazen de nasıl oluyor mesela? Hmm, X'i yalnız bırakmış şekilde veriyor. O zaman ne yapacağım? X'i yalnız bırakmak için buradaki artı dördü karşıya atacağım. Ne olacak? Y eksi dört eşittir iki x. Hala yalnız değil. X'in yanındaki ikiyi de buraya bölme olarak atıyorum. Yani şu şekilde karşınıza çıkabilir. Bu da aynı, bu denklemle aynı şey arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun grafiğini isterse ne yapacağız? Hemen çizelim bir grafik. Aynı koordinat düzleminde yaptığımızı yapacağız arkadaşlar. Grafiği hemen şuraya çizeyim size. Doğrusal ilişki grafiklerinde arkadaşlar bu şekilde oluyor. Neden? Gerçek hayatla ilişkili şeyler çıktığı için genelde diyeyim. Burada birinci bölgede oluyor genelde sorular. Şimdi başlayalım o zaman. Çizelim. Şimdi ne diyoruz bize? üç var, beş var, yedi var diyor. Şöyle yapalım biz ama yine de. Birden başlayalım.
Şöyle yazalım. Buraya da şimdi on, on dört, on sekiz diye gitmiş ya, çok küçük sayılardan değil de ikişer ikişer götürelim burayı da. Çok yer kaplamasın diye. iki, dört, altı, sekiz, on. Şunu uzatalım. Zaten size şıklarda direkt bu verileceği için arkadaşlar bunu hiç kafanıza takmayın. Şimdi başlıyorum ben. X üç iken Y onmuş. Burayı bir işaretledim. X beş iken Y on dörtmüş. İşaretledim. Başlangıç yerim on benim değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle olacak. Doğru grafiğim buradan başlayacak. Tabii ki bunun soruya göre değişir. Başlangıç yeri. Şimdi ben bu doğru olduğu için şöyle yaptığım zaman öncesinde de buradan geçmesi lazım. Orantılı çizdiysek. Mesela sıfır iken ne olacak? X sıfır iken Y dört mü çıkacak? O zaman şuradan geçmesi gerekiyor. Hemen düzeltiyorum. Böyle geçmesi gerekiyor. Eğer orantılı çizseydim bunu bulacaktık. Yani bana böyle bir doğru verdiği zaman demek ki sıfır olduğunda dörtten başlıyormuş diyeceğim. Nasıl yorumlayacağız? Mesela bunu verseydik bunu nasıl çizerdik anlatayım size. Bunun için önce bir tahtayı temizleyeyim. Evet, eğer bize böyle grafik verirse, denklemini sorarsa ne yapıyoruz? Şimdi bakalım, önce bir grafiğimizi inceleyelim. Grafiğimiz sıfırdan başlamıyor. Demek ki orijinden geçmiyor. Demek ki böyle devam etse bir yerde x eksenini eksi de kesecek. Orijinden geçmiyorsa bu arada mutlaka e, paralel de değilse iki ekseni de kesiyor demektir. Yani bu ne demek? Bizim denklemimizde hem y hem x olacak. Şimdi böyle bir soru gördüğümüzde en kolayı şu arkadaşlar. Bunun doğrusal ilişkisini yazmak. Şimdi x sıfırdayken y elliymiş. O zaman buraya sıfır, buraya elli yazıyorum. X dörtteyken de y altmış ikiymiş. Şimdi bunu yazdık. Nelere bakacaktık? Buradaki artış miktarlarına. Bu dört artıyor. Burası on iki artıyor. Ne demiştik? Her zaman x'in artışını bir yapmaya çalışalım. X bir birim arttığında tam üç katı artıyorsa bu bir birim arttığında burası üç birim artacak demektir. Hemen bunun katsayısı bu. Bunun katsayısında bu yazıyorum. Yani x üç x'li bir şey olacak. Y de bir y olacak. Hemen bunu yazalım. Y eşittir üç x'li bir şey. Şimdi devam ediyoruz. Ne demiştik? Şurada ilk bir tanesini de yazın arkadaşlar. X yerine sıfır yazdığımda y'nin elli çıkması gerekiyor. X yerine sıfır yazdığımda bunun elli çıkması için buraya artı elli yazmam gerekiyor. O zaman benim doğru denklemim bu. Şimdi bu sorunun şıklarında bu yok. Nasıl var biliyor musunuz? X yalnız bırakılmış şekilde var. O zaman ne yapıyorum? Artı elliyi bu tarafa eksi elli olarak attım. Eşittir üç x. X'i yalnız bırakmam için üçü de buraya bölme olarak atıyorum. Yani y eksi elli bölü üç X eşittir şeklinde şıklarda bulabilirsiniz. Böyle de bulabilirsiniz, böyle de bulabilirsiniz. Sonra mesela bize diyebilir ki işte kaç gün sonra kumbaradaki para miktarı şu kadar olur diye sorabilir. Hemen öyle de bir devam ederek yapalım. Ya da şöyle sorsun bize, desin ki on altıncı günde Y kaçtır desin. on altı gün Y kaçtır demeyecek de tabii on altıncı günde kumbarada ne kadar para birikmiştir diyecek. O zaman hemen biz ne yapacağız? Bu soruyu böyle gördük. Bize on altıncı günü sordu direkt. Ne yapacağız? Önce doğrunun denklemini yazacağız. Sonra gün dediği için gün x ekseni. Demek ki ben x yerine on altı yazacağım. Şurada x yerine on altı yazıyorum. on altı kere üç kırk sekiz. O zaman kırk sekiz artı elli ne olacak arkadaşlar? doksan sekiz. Demek ki on altıncı günde doksan sekiz lira para birikir. Yani şurada bir yerde on altı olduğu zaman burası doksan sekize denk gelecek demektir. Şimdi sizlerle L G S'de çıkmış, L G S dışında çıkmış, e, örnek sorularda çıkmış <laughs> sorulardan örnekler çözeceğim. Evet, şimdi konu anlatımımız bitti. Umarım işinize yarayacak bilgileri yazmışsınızdır defterinize. Şimdi e, sorulara başlamadan önce hatırlatmak istediğim bir şey var tabii ki. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorumlara da istediğiniz şeyleri yazın. Mesela şu an konu özetli video çekmem yorumlardan kaynaklıdır arkadaşlar. Bir öğrencimin lütfen hocam bunların konu özetlerinden de bahseder misiniz dediği için sizler için bu konuyu konu özetli anlattım. Şimdi sorularımıza başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz L G S dışı çıkmış bir soru. L G S dışı çıkmış ne demek? Hemen hatırlatayım. S B S'de çıkmış olabilir, O K S'de çıkmış olabilir, T E O K'ta çıkmış olabilir ya da bursluluk sınavlarında çıkmış olabilir. Yani M E B'in tarzı bir soru. Hemen başlıyorum. Tamamı doluyken boşaltma musluğu açılan bir depoda bulunan su miktarının zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Öncelikle grafiklerde dikkat edeceğimiz şey bize neyi veriyor grafikte? Su miktarını vermiş ve su miktarının azalmasını vermiş zamana bağlı. İlk başlangıçta kırk metreküp su varmış. Sonra bir yerde bitmiş bu su. Muhtemelen onunla ilgili bir şeyler soracaktır. Şimdi sorumuzun devamını okuyoruz. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Şimdi bunun için bütün şeylere, e, soruların şıklarını cevaplayabilmemiz için mutlaka bu doğru grafiğinin denklemini yazmamız gerekiyor. Nasıl yazıyorduk? Hemen bir x y tablosu oluşturuyorduk. X ekseninde sıfır iken y ekseninde kırkı gösteriyor. O yüzden sıfıra kırk yazıyoruz. Bir değer daha yazalım. X ekseninde bir iken y'de otuz sekiz gösteriyor.
Şimdi doğru denklemi yazabilmemiz için ya da doğru çizebilmemiz için iki noktaya ihtiyacımız vardı. O yüzden buradaki iki nokta bizim için yeterli. Hepsini yazmamıza gerek yok. Hemen bakıyoruz. Burada bir birimlik artış var. Burada da iki birimlik azalış var. Ne demiştik? Alttaki şey x'in katsayısı, üstteki şey y'nin katsayısı. O zaman nasıl olacak bu denklem? Y eşittir eksi iki x'te bir şeyler olacak. Ama bakalım bu kadar mı? X yerine sıfır yazıyorum. X yerine sıfır yazdığım zaman y'nin kırk çıkması gerekiyor. Ama sıfır eşittir kırk olmayacağı için buraya artı kırk yazıyoruz. Ve bu doğru grafiğinin denklemini yazmış olduk. Şimdi sorularımızı buna göre cevaplayacağız. A şıkkına bakalım. Depo en fazla kırk metreküp su almaktadır. Evet, bu zaten grafikten gözüküyor. O yüzden doğru diyoruz. on saat sonunda depodaki suyun yarısı boşalır. Bakalım on saat sonra diyor. Saat dediğimiz şey x'ti. X yerine on yazarsak eksi iki çarpı ondan eksi yirmi artı kırk ne yapacak? Artı yirmi. Yani depoda yirmi metreküp su kalmış. Yani yarısı boşalmış. O yüzden B şıkkı da doğru. C şıkkına bakıyoruz. X eksenini kestiğinde depoda iki metreküp su kalır. Şimdi x eksenini kestiğinde y'si sıfır değil mi? Yani depoda su kalmaz demesi gerekiyordu. O yüzden yanlış olan şıkkımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza başlıyoruz. Yine L G S dışı çıkmış bir soru. İçinde on altı litre su bulunan silindir şeklindeki su bidonunun alt tarafında bulunan musluktan her saat iki yüz elli mililitre su dışarı damlamakta ve böylece bir süre sonra bidondaki suyun tamamı boşalmaktadır. Şimdi bu bidonun içinde kalan su miktarının zamana bağlı değişimini gösteriyormuş grafikler. Hangisi gösterilmiştir diyor. Böyle bir soruda tek yapacağımız şey doğru orantı kurmak. Şimdi buna ne zaman nasıl karar veriyoruz? Şöyle karar veriyoruz. Bize bir birim ve onun karşılığında başka bir şey vermiş. Sonra o birimlerden bir tanesiyle ilgili karşılığını soruyorsa. Yani şu şekilde yapacağız. iki yüz elli mililitre su bir saatte akıyorsa on altı litre su ne kadar so- saatte bitere bakmamız lazım. Ama bu litre bu mililitre olduğu için litreyi de mililitre cinsinden yazmamız gerekiyor. Hemen yazalım. Mililitreye çevirirken litreyi ne yapıyoruz? üç tane sıfır koyuyoruz. bir litre bin mililitre. O zaman on altı bin mililitre kaç saatte bitere bakmamız lazım. Neden? Çünkü grafiklerde bakın şöyle yapalım. Başlangıçta on altı litre su varmış. Sonra sıfır olduğunda da burada belli bir saat var. Yani bize onu soruyor. O zaman doğru orantı neydi? Çapraz çarpmaydı ve karşılıklı değerler çarpılıyordu. Karşısına soru işareti olanlar bölmeye yazılıyordu. on altı bin çarpı bir bölü iki yüz elli. Sadeleşmelerimizi yapalım. Bakın şurada on altı bin olduğu için bu binin içinde iki yüz elli dört kere var. on altı kere dört altmış dört. O zaman benim suyum ne zaman bitecek? altmış dört saat sonra. X ekseninde altmış dördü kestiği yeri arıyorum. Ceyhan'ı işaretliyorum.
Evet, sıradaki sorumuz M E B'in yayınladığı örnek sorulardan. Hemen başlayalım. Kaan ile Duru evlerinin balkonlarından ellerindeki farklı gazlar kullanarak şişirilmiş balonları aynı anda bırakıyorlar. Farklı gazlar demesinin sebebi yani yükselme hızları farklı olacağı için öyle bir şey söylüyor. Bu balonların zamana bağlı olarak yerden yüksekliklerinin değişimini gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Balonların yerden yüksekliklerinin değişimi, yani grafiğin adını bize belirtmek zorunda. Balonların yerden yüksekliklerinin değişimi. Duru'nun balonunu hemen inceleyelim grafiğimizi. Başlangıçta on metre yükseklikteymiş. Demek ki bu balkon on metre yükseklikte. bir saniye sonra on bire çıkmış. Yani ne kadar yükselmiş? bir birim. Hemen şöyle yazalım. bir saatte bir birim yükseldi. Kaan'ın balonu bir saat değil, özür dilerim, bir saniyede. Kaan'ın balonu da bir saniyede dörtten yediye yükselmiş. Yani üç birim artmış. O zaman o da bir saniyede üç birim yükseliyor diyeceğiz. Şimdi balonların bırakıldıktan kaç saniye sonra yerden yükseklikleri eşit olur? Ne demek istiyor? Nerede kesişirleri soruyor bize. Şurada kesişecekler. Bu ne zaman olacak? Bunun için en kısa yol şu. İkisinin de X Y tablolarını oluşturup grafiklerini yazacağız. X sıfır iken Duru'da Y'si ondu. X bir iken Y'si on bir'di. Buradaki bir birimlik artış, buradaki de bir birimlik artış, artış var. O zaman Y eşittir X diyeceğim ama sonra ne yazacağım? X'in yerine sıfır yazdığımda Y'nin on çıkması için buraya artı on yazmam gerekiyor. Yani Duru'nun grafiği Y eşittir X artı on. Şimdi gelelim K'nın grafiğini bulalım. X ve Y tablosunu oluşturalım. K'nın X'i sıfırdayken yüksekliği dört. Birinci saniyedeyken yüksekliği yedi. Yani burada bir birimlik artış var. Burada üç birimlik artış, artış var. O zaman şuraya üç yazacağım. Buraya da bir yazacağım. Yani y eşittir üç x yazacağım. Sonra x yerine sıfır yazdığımda cevabın dört çıkmasını istiyorum. X yerine sıfır yazdığımda cevabın dört çıkması için buraya artı dört yazmamız gerekiyor. Şimdi nerede eşitlenirler sorularında hep şunu yapacağız. İkisi de y eşittirli olduğu için ve bana yerden yükseklikleri eşit olduğu kaç saniye sonrayı sorduğu için bana buradaki x'i soruyor. Yani y'lerin bizim için bir önemi yok şu anda. O yüzden x'li kısımları eşitlememiz gerekiyor. Başlayalım. X artı on eşittir üç x artı dört. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. üç x'ten x çıktı iki x. ondan dört çıktı altı. O zaman x eşittir ne olmalı? üç olmalı. Yine sıradaki sorumuz M E B'in yayınladığı örnek sorulardan bir soru.
Soruyu böyle görünce biraz korkutucu geliyor ama ne kadar kısa süreceğini göreceksiniz arkadaşlar. Aşağıda Mehmet'in aracının lastiklerinin taban, yanak ve jant bölümleri, bunların ölçüleri verilmiştir. Şimdi öğrenci genelde böyle bir soru gördüğü zaman diyecek ki bana ne ya bu tekerlekten, janttan, işte yanaktan ben ne anlarım diyecek. Zaten arkadaşlar aslında burada sizin anlamanız gerekmiyor. Böyle şeyleri kullanmalarının sebebi bir yandan öğrenmeniz için böyle şeyleri, bir yandan da yorum yapmamanız için aslında. Hiç yorum yapmayacaksınız. Basit düşüneceksiniz. Orada ne verdiyse ona göre ilerleyeceksiniz. İsterse orada maçtan bahsetsin, isterse lastikten bahsetsin. Siz sadece oradaki verilere odaklanacaksınız. Bize ne vermiş, biz neye göre ilerleyeceğize bakacaksınız. Şimdi bakalım tabloda nelerden bahsediyor. Lastik taban genişliğini vermiş Mehmet'in aracının. Lastik yanak yüksekliğini vermiş yüzde cinsinden. Bir de jant çapını vermiş R on altı diye. Sonra bunlarla ilgili yakıt tüketimine etkisinden bahsetmiş. Şimdi grafikleri inceliyoruz. Bunların hepsi doğrusal grafik. Neden? Doğrusal grafik demek ne demek? Belli bir oranda artış, belli bir oranda azalış olması gerekiyor. Yani şöyle eğimli şeyler bizim için doğrusal değil. Neden? Ne zaman artacağı, ne zaman azalacağı belli değil çünkü. O yüzden böyle grafiklere doğrusal demiyoruz. Gelelim. Ne etkisi varmış taban genişliğinin yakıt tüketimine? Bakın şimdi. Mesela şurada e, taban genişliği atıyorum şu anda. elli iken yüz tüketiyorsa daha da arttığında daha da çok tüketecek. Daha da arttığında daha da çok tüketecek. Demek ki taban genişliği arttıkça yakıt tüketimi artıyor diyeceğiz. Yanak yüksekliğine gelelim. Bakalım. Yanak yüksekliği fazlayken yakıt tüketimi şurada. Yanak yüksekliği daha da azaldığında yakıt tüketimi daha da arttı. Yani şöyle yapmamız gerekiyor. Yanak yüksekliğini arttırırsak yakıt tüketiminin azaldığını görüyoruz. Bakın yanak yüksekliği buradayken bu kadar yakıt tüketiyordu. Daha da arttırınca bu kadar. Hatta daha da arttırınca daha da az yakıt tüketecek. Jant çapı ile ilgili de aynı taban genişliğindeki gibi artış söz konusu. Yani jant çapı arttıkça yakıt tüketimimizin arttığını görüyoruz. Şimdi bize soruda ne soruyor bakalım. Lastiklerin aşağıdaki ölçüleri verilen lastiklerin hangisi değiştirirse aracın yakıt tüketiminde azalma olur. Yani biz neye bakacağız? Taban genişliğinin azalmasını istiyorum. Yakıt tüketimi olması için, az olması için. Taban genişliğinin azalmasını istiyorum. Yanak yüksekliğinin artmasını istiyorum. Jant çapının azalmasını istiyorum. Şimdi buna göre şıklara bakıyoruz. Şimdi bakalım ilk değerimiz yüz doksan, zaten yüz doksandı. elli beş yanak yüksekliği elli beşti. R on yedi yani çapı artmış. E çapı artınca ne oluyordu? Yakıt tüketimi de artıyordu. O yüzden A şıkkını eledik. Şimdi B şıkkına bakıyoruz. yüz doksan yine yüz doksan. Yanak yüksekliği elli beşti, elliye düşmüş.
Ama ben ne istiyorum? Yanak yüksekliğini arttırmak istiyorum ki yakıt tüketimim azalsın. O yüzden B şıkkını da eledik. C şıkkına bakalım. Lastik taban genişliği yüz doksanmış yüz doksan beşe çıkmış. Ama zaten lastik taban genişliği arttıkça yakıt tüketimi de artmıyor muydu? O yüzden C'yi de eledik. Şimdi D şıkkına bakıyoruz. yüz doksan, yüz doksan, altmış, yanak yüksekliği elli beşmiş altmış olmuş. Yani artınca biz artmasını istiyorduk. Yanak yüksekliği artınca yakıt tüketimi azalıyor. O yüzden cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sorumuz yine M E B'in yayınladığı örnek sorulardan. Hemen bakıyoruz. Bir kurumda bulunan iki fotokopi makinesinden birincisinde A marka, ikincisinde B marka toner kullanılmaktadır. Fotokopi çekim sayısına göre bu makinelerde kalan toner miktarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. yüz gramlık tonerin fiyatı beş yüz lira, seksen gramlık tonerin fiyatı yedi yüz elli liradır. Bir ay içinde birinci makineyle on beş bin çekim yapmış, ikinci makineyle otuz iki bin çekim yapmış. Kurumun aylık toner maliyeti kaç T L olur? Şimdi böyle sorularda isterseniz tablo da yapabilirsiniz. Ama bu soru için söylüyorum. Orantı çok daha mantıklı ve kısa sürecek. Neden? Hemen bakalım. Şimdi iki bin çekimde ne harcıyormuş bunlar? Önce ona bakmamız lazım. İkisi de aynı yerdeler. İkisinde de altmış kalmış. Ama altmış harcamadılar. Ne harcadılar? A'ya bakalım. A marka toner yüzden altmışa düşmüş. Yani iki bin çekim yaptığı zaman kırk birim, şey kırk gram toner harcıyormuş. O zaman diyeceğim ki ben on beş bin çekim yaptığında ne kadar toner harcar? Hemen bakalım. Şimdi doğru orantıyı şöyle de kurabilirsiniz bu A için. Ya da şöyle bakabilirsiniz. iki bini kaça bölersem kırk olur'a bakabilirsiniz. elliye bölersek kırk olur. O zaman ben bu tarafı elliye bölüyorsam, yani aslında sadeleştirme yapıyorum. Bunu elli ile sadeleştirdiğimde kırk oluyorsa bunu elli ile sadeleştirdiğimde de cevabım olur. E, on beş bini elliye bölersem üç yüz gram. Yani demek ki ben on beş bin çekim yaptığımda üç yüz gram toner harcıyorum. Hatta hemen ücretini de bulalım. yüz gram toner beş yüz liraysa üç yüz gram toner ne kadar olur? bin beş yüz T L. Bu A için harcayacağı parayı bulduk. Şimdi gelelim B için aynı şeyleri yapacağız. Hatta bence mesela şu an durdurun arkadaşlar. B için kendiniz bulmaya çalışın. Aynı yaptığım yöntemlerle bekliyorum. Evet, çözdüğünüzü varsayıyorum. Şimdi başlıyorum ben de. B, e, iki bin çekimde ne kadar azalmışa bakacağız. seksen ile başladı, altmışa düşmüş. Demek ki yirmi gram toner harcıyormuş iki bin çekimde. iki binde yirmi gram toner harcadı. otuz iki bin çekim yaptığı zaman ne kadar toner harcara bakalım. Yine orantımıza bakalım. ona böldüğümüz zaman Özür dilerim, yüze böldüğümüz zaman yirmi gram oldu. Yine yüze böldüğümüz zaman kaç gram harcadığını bulacağız otuz iki bin çekimde. yüze bölersek üç yüz yirmi gramlık toner harcadığını göreceğiz. Şimdi üç yüz yirmi gramlık B toneri ne kadar fiyata geliyormuş? seksen gramı yedi yüz elli lira. yedi yüz yirmi, üç yüz yirmi de onun dört katı. O zaman yedi yüz ellinin dört katı nedir? üç bin T L. O zaman bin beş yüz, üç bin daha dört bin beş yüz T L olmalı cevap. Evet, şimdi son sorumuz L G S'de çıkmış bir doğrusal grafik sorusu. Şimdi bu kadar işlem yaptık, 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 yaptık ama bakalım L G S'de işlem yapmalık bir soru mu <laughs> sormuşlar. Hemen sorumuzu okuyoruz. Hatta bence şu an yine lütfen her sorudan önce bir durdurun arkadaşlar. Soruyu çözmeye çalışın lütfen. Çözdükten sonra tekrar açın videoyu. Bakın bakalım farklı yöntemlerle mi çözmüşüz? Aynı yöntemle mi çözmüşüz? Ben daha mı uzun yoldan çözmüşüm? Lütfen bunları yorumlara bekliyorum. Geçiyorum soruya. Ahmet her gün kumbarasından aynı miktarda para alarak harcıyormuş. Ahmet'in kumbarasındaki para miktarı harcadığı toplam para miktarını gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Yani şimdi para miktarı elli liraymış içinde ilk başta. Sonra azalta azalta gitmiş. Ve on gün sonra bakın bu doğrular kesişiyor. Doğruların kesiştiği yerde x'ler ve y'ler eşit oluyordu. O zaman toplam harcadığı parayla kumbarada kalan para onuncu günde aynı mı olur? E harcadığımla e, kumbaradaki parayı toplarsam başlangıçtaki para olması gerekmiyor mu? Tamam. O zaman bunların ikisi de eşitse o sırada ne diyeceğiz? Tam yarısı kadar para kalmıştır on günde. Bunu inceledik. Şimdi sorunun devamını okuyoruz. Grafiğe göre Ahmet'in kumbarasındaki para kaçıncı günde biter? E on günde yirmi beş lira harcadıysa kaç günde elli lira harcar? E zaten yarısını harcamıştı. O zaman iki katı günde olacak. Yani yirmi günde parayı bitirir arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi aslında çok kolay bir soru değil. Şimdi öğrenci şöyle yapıyor. Bizde de bu kadar kolay olacak mı hocam? İşte bunlar çok kolay değil mi? Nasıl insanlar yapamıyor? Öyle değil arkadaşlar. Birinci faktör sınav stresi. İkinci faktör bilgi eksikliği. Şimdi siz burada bunların kesiştikleri yerde paraların eşit olduğunu yorumlayamazsanız hiçbir şey yapamazsınız. Belki yirmi beşi işaretleyen de çok olur. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü elli ile oradan bir bağlayacak ya da şunu yapacak. elli ile onu toplayayım, ikiye böleyim, otuz var. O zaman otuz da olabilecek. Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorum. Ama konu eksiğiniz yoksa bunların hepsini halledeceksiniz. yirmide yirmi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Neler yaptık?
Doğrusal ilişkilerin konusundan bahsettim size. Nelere dikkat edeceğinizden, nasıl tablo oluşturulur, nasıl grafik denklemi yazılır, grafik nasıl yorumlanır, bunlardan bahsettim. Sonra L G S'de çıkmış ve L G S dışında çıkmış ya da M E B'in yayınladığı örnek sorulardan çözdüm. Umarım anlaşılmıştır. Lütfen faydalandıysanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bence hiçbirimizin emekleri boşa gitmemesi için bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen azıcık öğretmeninizin reklamını yapın. <laughs> O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda eğim konusunda görüşmek üzere.